Evet, yine bir Mersin sabahından herkese selamlar arkadaşlar. Şu an saat 9 gibi balığa geldik. Biraz geç kaldık. Evet, burası Taşkıran. Taşkıran burnu. Evet, orada atanlar var. Bol şans. Evet, bayağı avcı var bugün. Deniz biraz dalgalı ve bulanık. Nasıl bir av yapacağız bakacağız. Duruma göre karar vereceğiz. Evet, Ercan gidiyor oraya bir bakacak. Evet, oradaki arkadaşlara bol ve bereketli avlar dileyelim. Hava güzel ama deniz pek güzel değil arkadaşlar. Bakacağız bakalım bugün ne tür bir yapacağız. Karar veremedim. Canlı mı atalım, sarkoza mı takılalım? Neyse bir yerden başlayalım bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, burada atmaya karar verdik. Nedeni şu, çok dalgalı ve oynak. Burada biraz dalgalı ve biraz bulanık. Küçük balık yakalamaya çalışacağız. Sargoz olur, kaya balığı olur, kefal olur, melanur olur, artık ne vurursa. Nasıl bir takım atacağız? Şöyle bir kamışımız var 3 metre. Makinamız 4000'lik, 5000'lik bir sina. Burası önemli değil. Önemli olan yeri şurası. Evet, bir topumuz var. 30 gram. Toptan sonra 1,5 metre kadar geride. Yani toptan sonra 1,5 metre kadar geride. Şöyle bir 6 numara iğnemiz var. Görebiliyor musunuz? Şöyle deneyeyim. Tek iğne arkadaşlar. Kurşun yok. Hiçbir şey yok. Top ve iğne var arkadaşlar. Ekmekle atacağız. Şimdi biraz ekmek alayım. Ekmeğiniz taze ve günlük olsun arkadaşlar. Şöyle bir parça ekmek içi alın. Görebiliyorsunuz mu? İğneyi içine koyun. Ekmeği sıkın. Ya sıkabildiğiniz kadar sıkın arkadaşlar. İyice hamur yapın. Şu şekilde takacaksınız. Görebildiniz mi? İğne gözükmesin yeter arkadaşlar. Gözünüz topta olsun. Top battığı zaman bir tasmalama yapın. Balık sizindir. Haydi bakalım, bismillah başlayalım. Evet, gözümüz topta. Top battığı zaman bir tasmalama, iş bitmiştir arkadaşlar. Evet, alırsa topu bat. Evet, aldı galiba bir tane, geliyor. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Ben aldık arkadaşlar ama. Çok büyük değil arkadaşlar maalesef. Şöyle bir ölçelim. Yani 12-13 santim civarı. Limit altı, bunu bırakacağız. Çıkartabilirsek bırakacağız.
Evet, biraz uğraştık ama çıkardık arkadaşlar. Haydi bakalım yaşa. Evet, yolun açık olsun. Evet, alırsın, alırsın. Aldı galiba. Bir tane daha geliyor. Evet, bu da ufak. Arkadaşlar bu da ufak ya. Ama bunu alacağım, canlı atacağım arkadaşlar. Belki bunu Ercan. Ya bunu canlı at abi be. Hadi Ercan'ı vereyim, bunu canlı atsın. Hadi oğlum alırsın. Haydi. Bas. Evet. Bir tane geliyor. Bir tane geliyor. Bir tane daha geliyor. Evet, acı takılmış. Neresine takılmış? Aa, kuyruğundan almış. Fena değil. Evet, bunu da canlı atarız arkadaşlar. Bunu da alacağım. Ama canlı için. Evet, bu da ikincisi arkadaşlar. Birazdan atarız bunları. Evet, balıklarımız burada. Takım hazır arkadaşlar. Bir tanesini göstereyim. Bir kaşık kamış var. 3 metre 30 santim. 5 birlik makinamız var. 0.35'lik misinamız. Evet, burada bir kuruşumuz var. 90 gram gezerli. Pardon, bu 65 gram. Evet, siyah izmariti. İzmaritten sonra şöyle ileride 30-40 santim kadar ilerisinde iki iğneli bir takım var. İki iğneli yapıyoruz. Sarkoz, kaya balığı, sümük balığı, mırmır. O tür balıklarda iki iğne kullanıyorum arkadaşlar. Nasıl takılıyor göstereyim. Evet, küçük bir sarkozumuz var. Şöyle arkadaşlar sırt yüzgeci var boydan boya. Bittiği yerden, yakın yerden hemen alt tarafından şu şekilde birinci iğneyi takıyoruz. İkinci iğne boşta. Nedeni şu arkadaşlar. İki iğne yapmamın nedeni şu. Avcı balığı komple yuttuğu zaman birinci iğne takılmayabilir. İkinci iğne avcı olur. Bir de şu aradaki mesafe 3 santim olsun. Fazla uzun olmasın. Nedeni şu. Avcı balık bunu komple yutacaktır. Yuttuğu zaman ikinci iğneyi yutsun. İkinci iğne çok uzun olduğu zaman, yani şöyle dışarıda olduğu zaman balık ikinci iğneyi yutmaz, takılmaz. Bir anlamı yok o zaman. Aradaki mesafe kısa olsun. 3 santim, 4 santim o ara. Buradan atalım bakalım arkadaşlar. Atabildiğim kadar atacağım ileriye. Hadi bakalım, bismillah. Güzel. Böyle yanımıza da koyalım. Kalamayı da açalım. Avımızı bekleyelim arkadaşlar.
Evet. Haydi bakalım. İnşallah güzel av yaparız. Şimdiden bol bol şanslar dileyelim. Evet, bir atış da yapalım bakalım. Arkadaşlar çok uzağa atmıyoruz. Yani şu dalgaların olduğu yere, köpüklerin içine atıyoruz yani. Kayaların dibine doğru. Evet, bekleyeceğiz. Gözümüz mantarda. Evet, aldı arkadaşlar, bir tane daha geliyor. Evet arkadaşlar, ufak vuruyor maalesef. Yani istediğimiz sarkozlar yok. Nedeni şu. Su tam berrak değil, bulanık değil, berrak. Bulanık olsa çok güzel kiloluk, porsiyonluk alıyoruz yani. Su berrak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sen de git bakalım. Evet, geliyor bir tane daha. Oho. Bu da ufak, bu da ufak. Evet, bugün hep yavrular var arkadaşlar. İnşallah büyüklerini alırız. Çok tatlısın, çok yakışıklısın. Haydi bakalım yürü. Ekmek takalım. Arkadaşlar vuruyor ama tam istediğim gibi değil. Biraz ufaklar, bayağı ufaklar daha doğrusu. Ama büyüğünü alır mıyım, alamaz mıyız? Zaman gösterecek. Atmaya devam. Evet, canlı attık arkadaşlar. Canlıya vurursa zaten hedef o. Güzel bir balık alırız yani. Evet, rüzgar da çıktı, bilmiyorum farkında mısınız? Bayağı bir rüzgar çıkmaya başladı. Bu kötü. Evet, top atıyor, görebiliyor musunuz? Götürüyor. Evet, aldım. Aldım, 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 aldım. Evet, bu biraz daha büyük. Sakin ol dostum, sakin ol. Evet, sen de git bakalım haydi. Yaşamayı sen de hak ediyorsun. Evet, gitti arkadaşlar. Evet, atalım. Ne yaptın, var bir şey?
Evet, batırıyor arkadaşlar, görebiliyorsunuz mu? Ben görüyorum. Ve alıyorum. Evet, geliyor bir tane ama ufak. Yapma be, yapma be, yapma be. Ya bunlar niye hep bu boy? Niye büyükleri yok? Evet, sen de yaşamak ediyorsun. Zaten hepiniz ediyorsunuz arkadaşlar. Balıkçı kardeşler. Evet arkadaşlar, attık. Rüzgar da çoğaldı. Bir canlı buradan attık. Bir tane daha buradan attık. Bekliyoruz. Belki vurur, belki vurmaz. Bakacağız. Sarkoz var. Sarkoz yakalıyoruz ama ufaklar arkadaşlar. İstediğimiz boyutta değiller. Biraz bekleyeceğiz. Evet, biraz kahvaltı yapalım arkadaşlar. Domates var, soğan var. Yaprak sarması var. Zeytinyağlı.
Tiramisu.
Tatlımız var.
Tiramisu.
Tiramisu diyor arkadaş. Çayımız var. Bekleriz. Evet, herkes davetlidir. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, rüzgar bayağı çoğaldı karşıdan. Atamaz oldum, bıraktım. Eğer rüzgar keserse atmaya devam ederim. Böyle olursa bıraktım zaten. Artık canlı bekleyeceğiz. Halede bekliyoruz zaten. Vurursa alırız. Vurmazsa yapacak bir şey yok. Evet, alırsın. Aldı. Geliyor. Geliyor, gel bakalım. Arkadaşlar alıyoruz ama gene de limit altı. Ufaklar yani. Bunları salacağız. Hadi bakalım. Yaşa sen de. Evet, aldı bir tane. Hadi bak, geliyor, geliyor. Oldu. Güzel. Fena değil. Evet arkadaşlar, bu fena değil. Arkadaşlar biraz rüzgar var. Fazla konuşamıyorum. Ha, kusura bakmayın. Bugünlük böyle olsun. Kötü bir hava var yani.
Evet, ileri attım. Ya, topa bakıyorum. Top attığı zaman çekiyorum. Bir tasmalama yapıyorum yani. Çok kaçırıyorum. Güzel vuruyor ama ufaklar. İnşallah büyüklerini alırız. Haydi bakalım. Aldı galiba bir tane geliyor. Evet, geliyor, geliyor, geliyor ama ufak geliyor. Ya niye hep bunlar böyle, anlamadım ben bunları ya. Hiç büyük çıkmayacak herhalde bugün. Evet, ekmeğimizi güzel takalım. At bakalım Ahmet, haydi. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel, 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 gel. Evet yakışıklı, gel bakalım.
Farklı mı değildiler?
Evet arkadaşlar, rüzgar kesildi, bayağı azalıyor. Artık güzel sargoz almamız lazım. Bakalım alabilecek miyiz? Haydi bakalım, devam. Evet, bir tane daha geliyor. <laughs> Arkadaşlar bunlara bugün ne olmuş böyle ya? Hep ufak, hep ufak, hep ufak. Yani burada porsiyonluk çıkması lazım. Hadi lan yaşa sen, yürü. Evet arkadaşlar, gideceğiz artık, yorulduk. Pek tadı yok, büyükler de yok, küçükler hep var. Hepsini bıraktık, saldık gitti. Balıkçılar da çoğaldı. Evet, istediğimiz bir av olmadı ama hareketli bir av oldu. Başka bir avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.